Sert bir sohbet geliyor. Yani nefsimizin hoşuna gitmeyecek. İndirin lan şu adamı aşağı dedirttirecek bir sohbet. Namaz kılmakta zorlanıyor musun? İşte reçetesi. Evet, namaz bitmiyor be kardeşim. Artık çocuklar var, artık iş var, onlarla ilgileniyorsun. Bu telaşenin içinde namaz kılmaya vakit bulamıyorum diyorsun. Rabbimiz bize her gün 24 saat veriyor ve diyor ki bir saatini bana ayır ey kulum diyor. Yani namaz, abdest bir saat sürüyor ya günde. Bir saatini bana ayır diyor. Al 24'ü, bir saatini bana ayır diyor. Ezan okunuyor. Sabah namazı vakti. Hayyâle sale. Haydi namaza diyor Rabbim. Sen gitmiyorsun.